Az önce Türkiye Büyükelçiliğinden bir mesaj aldım arkadaşlar. Şimdi size bir iyi, bir tane de kötü haberim var.
This day is gonna be the greatest memory, making history. Let's go.
Ready?
You don't need no luck with that.
Come in. Lena, look. Beni bu kanalda birçok sporda aktif olarak bir şeyler yaparken görmüş olabilirsiniz. Ama takım sporları bunlardan biri değil arkadaşlar. Özellikle futbol oynamak yerine genelde kaleci olmayı tercih ederdim. Çünkü iyi sıçrayabiliyordum. Güzel tutuşlar yaptığım dönemim oldu. Daha sonra lise yıllarında bir kere kalecilik yaparken bileğimi kırdım. Bileğimi kırdıktan sonra kalecilikten de soğudum zaten. <laughs> Lena, I think football is not for us.
I was playing football when I was small.
That's nice. I have an idea. Let's do acro yoga.
Get ready for it. Get ready for it. Get ready for it.
Ah. Ortalama iki yıldır Lena'yla bu farklı sporu yapıyoruz. Tam anlamıyla <laughs> bir gelişim sergileyemedik. Çünkü çok ara veriyoruz. Hep aynı olduğumuz yerde saymaya devam ediyoruz. What the...
I know.
Up, up.
Hey, hey.
Don't bite the camera. Okay, up. Opa! I tell how I feel. How do you feel? <laughs>
Actually, I feel good because I stretch myself.
Yeah.
Yeah, really good.
But I got tired already.
We need to get back to the...
Yes. We should get back to that.
Yeah.
Bu benim en sevdiğim bölüm. Yes, just like chilling, shaking. Az önce Türkiye Büyükelçiliğinden bir mesaj aldım arkadaşlar. Şimdi size bir iyi, bir tane de kötü haberim var. İlk olarak iyi haberle başlıyorum arkadaşlar. Bu sabah bizi yoga yaparken gördüğünüz mekanda dijital göçebe olarak Sri Lanka'da yaşadığımız en büyük problemi çözecek bir şeyle karşılaştık. <laughs> Lena karşılaştı. İnternet problemi. Sonunda şu anda yaşadığımız bölgede en ama en hızlı internet olan mekanı bulduk. Yani bundan sonra benim tarafımdan hata olmadığı sürece ne ben işimi geciktireceğim müşterilerime ne de videolar gecikecek. Ee, Lena da aynı şekilde. Kötü habere gelecek olursak iyi haberle biraz çelişiyor.
To another level.
Yakında az önce size gösterdiğim alışveriş olsun, motorla gezme olsun, dışarı çıkma olsun, herhangi bir şey yapamayabiliriz. Bunun da sebebi arkadaşlar sokağa çıkma yasağının gerçekten çok ama çok yaklaşıyor olması. Şu anda Sri Lanka'nın başkenti ve tamamen batı bölgesinde bugün akşam, eğer bugün ayın yirmi dokuzuysa bugün ya da yarın akşam arkadaşlar sokağa çıkma yasağı başlıyor. Pazartesi gününe kadar. Bundan yaklaşık beş altı ay önce de Mart ayında oluyor. Bir kere sokağa çıkma yasağı üç gün başlamıştı ve bu üç günün sonunda arkadaşlar bir buçuk ay, yaklaşık iki ay sürmüştü. Batı bölgesinde genel olarak tüm batı bölgesinde başlayan bir sokağa çıkma yasağı yakında bizim bulunduğumuz güney bölgesine de gelebilir. Bunun da en büyük nedeni arkadaşlar artık ülkenin her noktasında vakaların olmasından dolayı birçok ülkede yaşanan ikinci dalga arkadaşlar şu anda Sri Lanka'ya da geliyor. Evet, şimdi duyduklarınızdan sonra size verdiğim ilk haberin aslında çok bir önemi kalmayabilir. Eğer biz sokağa çıkamazsak arkadaşlar internet hızını tabii ki kullanamayabiliriz. Bu da demek oluyor ki bu evde vakit geçireceğiz. Ev karantinayı ya da sokağa çıkma yasağını geçirmek açısından, açısından aslında çok güzel bir yer. Hatta şurada <laughs> nehir kenarında balık tutabilirim arkadaşlar ki kendime olta da yaptım. Ekmeğimi nehirden de çıkartabilirim. Ama internet bir problem. Onu çözersek eğer bir sıkıntı çıkmaz. Vloglarda da bir sıkıntı çıkmaz. Diğer türlü burada bir şey yüklemesi üç dört saat <laughs> aldığı oluyor. <laughs> Çünkü biz tamamen ormanın içerisindeyiz. Bayağı bildiğiniz ormanın içerisindeyiz.
There's nothing you could do. I'll catch you when it's through.
Ayakkabımdan çıktı bir anda. Nasıl korktum? Oo. Ya ayakkabımdan çıktığı için korktum. Yoksa normalde korkmazdım da. Yani yanlış anlamayın. <laughs> Ay. Lena, learn this babe. Kalbime indi.
One more.
Kalbime indi.
What is that?
It's like, like you just got scared so much that you felt it in your heart.
Kalbimende.
Kalbime indi. <gasps> Kalbime indi.
Kalbimende.
Something like that.
Mm-hmm.
Okay, I go.
Bye bye.
Bye bye. Kalbime indi. <laughs> Burası benim her gün geçtiğim pirinç tarlası arkadaşlar. Özellikle antrenmana giderken genelde kullandığımız bir yol. Normalde birkaç gün önce böyle güzel gözükmüyordu. Ama şimdi <laughs> inanılmaz duruyor. Çünkü e, yeşillikler tamamen açmış durumda. Şu anda burası yeni yeni açıyor. Biraz ilerisi Kocaman olmuş bile. Nasıl güzel duruyorlar. Gerçekten çok güzel duruyor. Yeah, okay. Okay.
<laughs> Ticket to ride, baby.
You won the surf competition, right?
I did, yeah.
Yeah. I remember from surf.
Ooh. Oh, well, I'm third place. That. Third place only.
Did you get something, Liam?
Yeah, I got a trophy.
Third. Oh, that's perfect. Perfect. Did you compete?
I did, and I blew it.
Okay.
<laughs>
<laughs> Bye bye guys. You need to send me a message of everyone's Instagram.
Yeah, man. I will.
Okay?
Bye, brother. Good to see you.
<laughs> Bye bye, good to see you too. Bye. Bunlar çekim yapmam gereken sörfçüler, profesyonel sörfçüler. Ee, denk geldim. Benim antrenman yaptığım mekana gelmişler. Sadece havuzda eğlenmeye. <laughs> Az önce de gördüğünüz gibi arkadaşlar, Sri Lanka yaşanan bu süreçte tam anlamıyla cennet gibi bir yerde. Çünkü hiçbir şekilde etkilenmemişti. Ama artık eskisi gibi olmayabilir. Tabii ki bu sokağa çıkma yasağı sürecinde biz birçok şey öğrendik. Bunlardan biri <laughs> bütçemizi daha iyi bir şekilde koruma. Daha çok dışarıda yemektense evde pişirmeye başladık. Onunla beraber arkadaşlar <laughs> ne kadar aslında imkanımız ve ne kadar şeye sahip olduğumuzu bir kere daha anlamış olduk. <laughs> Bu sefer de sokağa çıkma yasağı gelirse tekrardan onları anlayacağımızdan eminim. Hey! Sen nereden çıktın? Dedin yalnız antrenman yapma. Sana katılayım mı dedin? He? Ne kadar tatlı. on beş tur falan attım. Fitness salonunun çevresinde. Antrenman bitti. Ben de bittim. Kafeyi de kapatmışlar. Buradaki insanlar da gitmiş. Beni unuttular herhalde. Anahtarı nereye bırakacağım acaba? Kimse yok ortalıkta. Soğumamı bugün slackline üzerinde yapmaya karar verdim. beş dakika. Hop. Burada tam anlamıyla antrenmanı bitiriyorum.
<laughs> Dediğim gibi arkadaşlar, kesinlikle net bir şey yok sokağa çıkma yasayla ilgili güneyde. Ama ne durum olursa olsun ben ve Lena durumu güzel değerlendireceğimizden yüzde yüz eminim. Sadece yaşananları size iletmek istedim. Unutmadan şu anda sevdiği işi yapan birini izlediniz. Yarın sabah dokuzda görüşürüz. Hoşçakalın.
Get ready for it. Get ready for it. Get ready for it. Yeah, this is it.